Önceki videomda fark ettiyseniz son yarışı McQueen'in yerine Cruz Ramirez'in bitirmesine hiç değinmedim. Çünkü bu Cars serisinin yapılabilecek en iyi finaldi. Doc'la McQueen'in rolleri takas etmesi. Yani McQueen'in son yarışını yaptıktan sonra emekli olup pistleri sonsuza kadar terk ettiği bir final yerine ben Hudson Hornet'imsi bir McQueen'e serinin kapatılmasını tercih ederdim. Ha bu konsepti işleyip başarılı olabildiler mi? Bu videomda uzun uzun bahsettim zaten. Bugün Cars fanlarının en çok takıldığı nokta olan kadın yarış arabası McQueen'in varisi Cruz Ramirez'den bahsedeceğiz. Öncelikle Cruz, McQueen'in katıldığı herhangi bir yarışta gördüğümüz ilk kadın yarış arabası. Buradan anlıyoruz ki Cars lore'unda da aynı bizim kendi dünyamızdaki gibi kadınlar ve erkekler arasında fiziksel farklılıklar var. Ve McQueen'in katıldığı yarışların isminde erkekler piston kupası gibi ibareler geçmediği için belli ki Cars evreninde de erkekler kadınlardan fiziksel olarak çok daha üstün. Bu söylediğime triggerlanacak birçok feminist olacağına eminim. Bu yüzden bu konuyu biraz daha detaylandırmam gerekecek. Biliyorsunuz ki sporda kadın ve erkek olimpiyatları ayrı yapılıyor. Erkeklerin doğuştan kadınlardan daha üstün fiziksel özelliklere sahip olması nedeniyle spor müsabakaları ikiye ayrılıp kadın sporculara adalet tanınıyor. Ha bunu kabullenemeyip kadınların erkeklerden her konuda daha başarılı olduğunu savunan ayrı feminist gruplar da var. Gün boyu erkeklerin aciz yaşam formları olduğuyla alakalı tweetler yazıp kendileriyle aynı düşüncede olmayan kadın erkek fark etmeksizin herkese hakaretler savuruyorlar. Hatta bazıları o kadar geri zekalı ki erkeklerin bazı konularda kadınlardan daha başarılı olduğunun kanıtı niteliğinde olan Queen's Gambit gibi yapımları övüyorlar. Eğer bilmiyorsanız Queen's Gambit bir kadın satranç oyuncusunun sıfırdan şampiyonluğa giden yolculuğunu anlatıyor. Bu hanım kızımız şampiyonluğa giderken çıktığı her basamakta etrafına bir bakıyor ki etrafındaki kadın oyuncuların satranç konusunda erkeklere karşı hiçbir şansı yok. En iyi satranç oyuncularının yetiştiği Rusya'da bile en başarılı kadın satranç oyuncusu 90. olarak bir erkek oyuncuya karşı mağlup edilmiş. Sonra ana karakterimiz dizinin devam boyunca Rusya'nın tüm şampiyon erkeklerinin şahlarını deviriyor ve şampiyon oluyor. İlk kadın satranç şampiyonu, yürü be Allah'ına kurban. Sonra internetten bir bakıyoruz ki hikayenin uyarlandığı gerçek satranç oyuncusu erkekmiş. Birisi onlara bunun kadınları yüceltmediğini, aksine küçük düşürdüğünü söyleyebilir mi? Cruz Ramirez de sadece erkek yarışçıların bize gösterildiği bu evrende birden ortaya çıkan bir karakter. Ve ne tesadüftür ki tüm erkekleri yenerek şampiyon olan bir kadın karakter. Bizim dünyamızla Cars evrenini kıyaslamak tabii ki aptalca bir şey. Bu sonuçta kurgu bir evren. Yazar isterse kadın yarış arabalarını çük de koyar. Bu kendi tercihi. Ama sen ilk filmden itibaren Piston Kupası olarak isimlendirdiğin bir yarışta bize hiçbir kadın yarış arabası göstermezsen ben de derim ki demek ki burada da kurallar bizim dünyamızdaki gibi işliyor. Sonra laps diye ortaya bir kadın yarış arabası çıkarıyorsun ve ilk Piston Kupası yarışında tüm erkekleri yeniyor. Lütfen artık politik görüşlerinizle sevdiğimiz yapımları kirletmeyi bırakın.